Bayindir Elektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün 1080p görüntü kalitesinde USB webcam arkadaşlar. Bilgisayar kamerası, tak çıkarlı bir kamera arkadaşlar. Şimdi kutu açılımını yapalım. Model numarasını da söyleyeyim. HK313 diye geçmektedir. Şu şekilde bir kutuda geliyor. Kutu içerisinde İngilizce kullanma kılavuzu var arkadaşlar ve kamera ile ilgili teknik bilgilerin yer aldığı bir belge. Bu İngilizce. Buradan teknik bilgilerinde bunlara da buradan bakabilirsiniz. Kameranın kurulumu ile ilgili, görüntü kalitesiyle ilgili ben bu videoyu çekiyorum. Evet, şu şekilde bir kamera. Kablosunu da açalım. Ay, yanlış tarafa herhalde yapıyormuşum. Bir dakika. Şimdi halledeceğim. Açtım bile şöyle. Çok tur attırmışız buna. Dolayısıyla. Evet, şöyle 1 metre uzunluğunda bir kablosu var arkadaşlar. Kablosu USB çıkışlı. Şu şekilde gösterelim. Ve herhangi bir CD ya da kurulum gerektirmiyor. Tak çalıştır bir kameradır. Şu şekilde 1080p görüntü kalitesine sahip bir kamera arkadaşlar. Aynı zamanda bakın şurası da şöyle mandallı gibi arkadaşlar. Şurası da yine böyle 45 derece oynuyor. İsterseniz şöyle yaklaştıralım. Şu üzerinde de şurada bir delik var. Burası da mikrofon deliği arkadaşlar. Kablo üzerinde yok. Bunun üzerinde var. Şu şekilde bakın şöyle gösterelim. Bu şekilde laptopunuza sabitleyebilirsiniz mandalı sayesinde. Aynı zamanda alt tarafında tripoda monte etmek için şöyle vida giriş yeri bulunmaktadır. Örneğin şöyle bir tane tripoda sabitleyelim.
Bunu da abi, o kırık istersen.
Tamam. Hangisi, onu deneyelim. Bakın bu şekilde tripoda koymuş olduk. Örneğin şöyle dursun.
İstediğiniz yere bu şekilde tripod sayesinde istediğiniz yere koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da akrobat tripod. Bu tripodun bu kamerayla bir alakası yok. Yani kutu içeriğinden çıkmıyor. Bizim kendi tripodumuz. Ben bunu göstermek için kullanıyorum bu videoda. İlla bu tripod değil, herhangi bir vida giriş yeri olan tripoda yine takabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan direkt tak çalıştır olduğu için USB girişini bilgisayarıma takacağım. Masaüstü bilgisayar, laptop veyahut da tablette de kullanabilirsiniz. Tabletinizin de USB girişi olması lazım. Eğer ki USB girişi yoksa USB dönüştürücü ile kullanabilirsiniz. Kamera uygulamasını açıyorum ve testini yapacağım. Şu anda arkadaşlar buradaki kamera laptopun kendi kamerası. Geçiş yapmak için şurada kamera çevirme işareti var. Bu benim laptopumda bu şekilde tabi. Buna bastığım zaman kamera buna geçecek arkadaşlar. Evet, şu an ters takmışım. Şu şekilde yapalım. Kablosu mu çıktı acaba? Şu anda arkadaşlar bakın istediğiniz açıda kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Örneğin şuradan çıkaralım. Aynı yere koyalım ki sizler de kameranın kalitesini görmüş olun. Evet, şimdi ekranı çekelim. Bakın burası şu anda bu kamera bizim kendi kameramız. Bu kamera arkadaşlar. Şimdi ben laptop kamerasına geçiş yapacağım. Bir de onun görüntü kalitesine bakın. Bendeki laptop kamerası 720p. Bu videosunu çektiğimiz bu ürün ise 1080p arkadaşlar. Şuradan geçiş yaptığım zaman bakın gördüğünüz gibi bu laptop kamerası laptopun kendi kamerasıdır arkadaşlar ve 720p'dir. Bu tanıtımını yaptığımız hariciye takılabilir kamera ise 1080p arkadaşlar. Onun haricinde bakalım bir görüntülü arama yapabiliyor muyuz? Tabi bunları online derslerde kullanabilirsiniz. Birçok öğretmen ve hoca arkadaşlara da tavsiye edebileceğim bir ürün. Aynı zamanda öğrenci arkadaşlara da tavsiye edebilirim arkadaşlar.
Telefonum uçak modunda olduğu için şu anda WhatsApp'a girmiyor. Tamam, önemli değil. Biz en azından şu anda bu kameranın şeyini gösterelim. Görüntü kalitesini gösterelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir uygulama, program vesaire CD kullanmadan direkt tak çalıştır. USB'sinden takıyorsunuz. Taktığınız an direkt kameranızı kullanabilirsiniz. İlk taktığınızda kendi laptopunuzun kamerası varsa o görünecektir. Ama daha sonra şurada diğer kameraya geç işareti var. Onu kullandığım zaman bu kameraya geçiyorum. Zaten laptopunuzun kendi kamerası varsa böyle bir kameraya ihtiyaç duymuyor olabilirsiniz. Bilgisayarınızın ya da laptopunuzun ya da tabletinizin kamerası yoksa bu harici kamerayı alarak bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda görüntü kalitesi düşükse de yine alıp kullanabilirsiniz. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Üzerinde mikrofon var zaten. Kaliteli bir ürün. 1080p görüntü kalitesine sahip. Piyasadaki sıradan kameralar gibi değil arkadaşlar. Tavsiye ederim ben bu ürünü. Bu ürünün linkini de videonun açıklama kısmına eklerim. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.